Allah'ım dinleyeni, okuyanı, amin diyen herkesi bütün kötülüklerden muhafaza eyle Allah'ım. Peygamberimiz her gün bir Ayetel Kürsî duası okurmuş. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'khudhuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhidûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kursiyyuhu's semâvâti vel ard ve lâ ye'uduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Sadakallahul azîm. Subhâne rabbike rabbil izzeti ammâ yasifûn ve selâmun alel murselîn velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Allah'ım okuduğumuz ve dinlediğimiz, amin dediğimiz Ayetel Kürsî dualarımızı cümlemizin kabul eyle. Burada benimle beraber bu duama amin diyen, bu Ayetel Kürsî duasını dinleyen herkesi kötülüklerden, şerlerden muhafaza eyle. Bizi afatlardan, belalardan, musibetlerden emin eyle. Dinimizi, imanımızı, ibadetimizi, inancımızı, namazlarımızı şeytandan ve şeytanlaşmış insanların şerlerinden muhafaza eyle. Allah'ım özellikle şu anda yayınımda amin diyen bütün herkesin evlatlarını, çocuklarını kem gözlerden, haset ve nefretlerden, kıskançlıklardan muhafaza eyle. Yavrularımızı yeni yılında başarılı ve muvaffak olmalarını ve onları bütün kötülüklerden, bütün şerlerden muhafaza olmalarını nasip eyle ya Rabbim. Allahümme amin ecma'in. Tekabbelallah ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.